Dört dörtlük koşullarda oynanacak karşılaşmayı heyecanla beklediğimiz bu güzel akşamdan herkese merhabalar. Bu maça geçtiğimiz günlerde gösterilen ilgiyi düşünürsek bugün taraftarların sahaya akın etmesi kimseyi şaşırtmadı. Misafir kulübün destekçilerinden de ciddi bir katılım söz konusu. Yükseklere çıkıyor. Gol! Galatasaray'ın golü! Ve karşılaşmaya bir anda can geliyor.
Evet, bu değerli gol için daha ilk düdükten beri inanılmaz bir enerji ortaya koydular.
The goal scorer for Galatasaray after five minutes is number
Karmaşık bir taktik değil ama çok iyi değerlendirdiler.
Ceza sahasına böyle bir top gelince işi tamamına erdirmek şart tabii.
ten, Mauro Icardi. Mauro Icardi.
Galatasaray harika bir başlangıç yaptı. Takım şimdiden öne geçmeyi başardı. Holse kıran kırana mücadeleden galip ayrılıyor. İleriye doğru güzel bir ara pas. Bitirecek mi? Etkileyici bir gol. Bir yetmedi, iki oldu. Rüya gibi bir başlangıç.
Topu kaptırdığında böyle yakalanma ihtimali ortaya çıkıyor işte.
The goal scorer for Galatasaray after eleven minutes is number thirteen.
Galatasaray skoru iki sıfır yapmayı başardı. İyi durumdalar.
Rakip inanılmaz sarsılmış durumda. Teknik direktörlerinin sağ kenarından oyuncularını sakinleştirmeye çalıştığını görebiliyorsunuz. Bir an önce panik yapmayı bırakmalılar. Şu andan itibaren soğukkanlılık çok önemli. Dönüşünü çok güzel önlediler. Büyük bir tehlike oluşabilirdi.
Şahin, Osimhen, Barış Alper Yılmaz. Büyük tehlike. Emre Kılınç. Etkileyici bir müdahale. Çok güzel pozisyon aldı. Ait Benasser.
Değerli bir fırsat. Çok güzel gördü. Holse. Çok az farkla.
Evet, can sıkıcı bir durum. En azından kaleyi bulur diyorduk.
Holse. Güzel yakaladı. İleri oynuyor. Schindler. Tehlikeli bir pas. Dönüp geri atmayı seçti. Geçmeyi başardı. Abdülkerim Tarakçı. Eren Elmalı. Evet, kritik bir anda kaliteden ödün verdi.
Doğru yapmasına rağmen görülmediği için canı epey sıkılan arkadaşından özür dileyişini izliyoruz.
Ençam. Holse. Ençam. Sağlıyor. Torreira. Icardi. Etrafında kimse yok. Başarabilir mi? Ve gol! Rakiplerini iyice geride bırakıyorlar. Kariyerinin en rahat gollerinden biriydi.
Hareketleri ve son dokunuşu benzersiz.
The goal scorer for Galatasaray after forty-four minutes is number forty-five,
Çok klas bir oyuncu.
Artık mutlak hakimiyet söz konusu.
Osimhen. Osimhen.
Bola.
Osimhen.
Emre Kılınç.
Two minutes have been indicated.
Deneyebilir. Kaleyi deniyor. Top ağlarda. Açık daveti keyifle kabul ettiler.
Evet Gökhan, boşluktan faydalanma becerisini tam anlamıyla sergiledi. Dahiyane bir hamle.
Goal!
Evet, hakem düdüğünü çaldı ve devre arasına giriyoruz.
İki farklı skor bu maç bitti demek için yeterli skor olmayabilir. Ama rakibin bu gidişata engel olmak için duruş gösterdiğini de söylemem çok güç.
Galatasaray iki fark önde. Her an her şeyin olabileceği çılgınca bir maç oluyor. Aradan yeni dönenler henüz hiçbir şey kaçırmadı. Görünüşe göre devre arasında oyuncu değişikliği yapılmadı. Vites yükseltiyor. Jose deniyor. Ve topu ağlara yolluyor. Ve ikinci yarı çok hızlı başlıyor.
Alan yok mu? Sorun değil. Karşısında kimse duramıyor zaten.
The goal scorer after fifty minutes is number fourteen.
Savunmanın iyi bir durumda olduğunu düşünüyordum. Her şey savunmanın istediği doğrultuda giderken o bir şekilde gol için uygun pozisyonu yaratmayı başardı. Kolay iş değil.
Samsunspor maça dönmek için büyük bir adım attı.
Golü bu kadar erken bulmak, oyuncu
Deniyor. Güzel bir başarısız.
şiddetle, hatta resmen öfkeyle vurdu ama hedefini bulamadı. Yazık oldu açıkçası.
Schindler. Dimata. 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 Kusursuz bir gol. Gol geldi. Durumu yeniden eşitliyorlar.
Mücadele ruhunu biraz da olsa canlandırdılar. Sıradaki gol çok önemli.
Adımlarındaki hafiflik, hareketlerindeki kararlılık, bitirişindeki netlik.
Goal! After fifty-six minutes is number fourteen.
Evet, hat-trick yapan topu eve götürür.
Maça kendi imzasını atmayı başardı. Gollere doymak bilmiyor.
Gerçek bir futbol şöleni izliyoruz.
Takım son dakikalarda müthiş bir performans gösterdi ve duracak gibi de görünmüyor. Daha fazla gol geliyor olabilir.
Arda şov yapıyor. Topa çıktı.
The attendance for this match was seventy-one thousand
Bir anlamda zaman doldu.
Bu fırsat büyük bir gayretin eseri.
six hundred forty-nine.
Rakibine boğucu bir baskı yapmayı başardı.
Substitution.
Takımın ilk değişikliği. Tai oyuna giriyor. Bakalım son maçlarda gösterdiği etkili performansı bu maçta da sergileyebilecek mi? Osimhen ve top ortada. Savunma hep birlikte oh çekiyor. Galatasaray ilk köşe vuruşunu kullanacak. Başardı. Sağ kanada etkili performans ilerliyor. Kafa deniyor. Ve topu uzaklaştırmayı başarıyor. Topu aceleyle uzaklaştırıyor.
Substitution for Galatasaray. Number eight.
Kullanacakları ikinci korner bu.
Number thirteen. Coming on the field, number twenty-one, number seventy-seven, Alvaro Morata.
Şuta çeliyor. Top çıkıyor.
Substitution taking place.
Şatka topu uzaklaştırmak için olay yerinde. Emre Köroğlu.
Zeki Yavru. Maçın kalan son beş dakikası. Eren Elmalı. Güzel sıçradı. Ah, bunu atması lazımdı.
Sıradaki golün galibiyet golü olduğu bir senaryoya doğru gidiyor olabiliriz ve az önce o şans kaçmış olabilir.
Substitution for Galatasaray, number ten, Mauro Icardi.
Arda arda oyuncu değişiklikleri geldi.
Number seventeen, coming on the field, number eleven, Dries Mertens.
Büyük tehlike.
Number five,
İşte şu. Gol! Galatasaray'ın golü. Ve bir kez daha öne geçiyorlar. Rakibin boşluğundan hemen faydalanıyorlar.
the goal scorer for Galatasaray after eighty minutes, number seventy-seven, Alvaro Morata.
Golü bulması hiç uzun. Az önce yedek kulübesindeydi. Şimdi gol sevinci yaşıyor.
Teknik direktör oyun zekasını bir kez daha kanıtladı.
Evet, beklenen gol sonunda geldi.
Alvaro Morata.
Mücadeleye devam etmenin ödülünü aldılar. Şimdi ise bu ödüle sıkı sıkı sarılmaları gerekiyor.
Şut çekiyor. Zeki Yavru güzel uzaklaştırdı. Şatka topu uzaklaştırmayı deniyor. Direkt vuruyor. Ah, çok yaklaştı.
Kontrol tekniği muazzamdı. Şut denemesi ise biraz eksik kaldı. Yani artık biraz daha acele etseler iyi olur.
Six minutes has been indicated.
Topun karşı sahaya çok daha hızlı geçmesi gerek.
Muya etkili bir baskı, topu koparmayı başardı. İlerlemenin yolunu buldu. Korner fırsatı. Evet, üçüncü köşe vuruşu kullanılacak. Şut geldi. Ve gol! Çok istedikleri golü bulmayı başarıyorlar. Top ne kadar yön değiştirse de golün ismi değişmiyor.
The goal scorer for Galatasaray, number four.
Farkın iki olduğu maçta çok az zaman kaldı. Maçın kaderi belirlendi gibi görünüyor. Emre Köroğlu ileri hücum ediyor ve şut geldi. Topu ağlarla buluşturuyor. Son dakikalarda inanılmaz bir gol. Acaba bir sürpriz daha görecek miyiz? Enfes bir bitiriş. Şahane oynadı.
The goal scorer, number fourteen.
Hızlı düşünüp hızlı oynadı. Zeka dolu bir gol.
Buraya kadar maç bitti. Galatasaray öyle ya da böyle galibiyete ulaştı. Oldukça zorlu bir mücadele oldu ama kazanmayı başardılar.